Develop, improve. I am developing my English. I am improving my English. İngilizcemi geliştiriyorum derken hangi fiili kullanacağım derseniz develop ve improve arasındaki yanlış bilineni hemen düzeltelim. Arkamda üç ülke köprüsü var. Köprü dediğimiz obje ilk başta ne oldu? Sıfırdı, hiç yoktu ve sonra develop yapıldı. Yani develop olmayan bir şeyi sıfırdan üretmek, ortaya çıkartmak, bir nevi var etmek gibi arkadaşlar. Yani in the past somebody developed a bridge. Eskiden birisi köprüyü developed yaptı. Yani created yaptı. Ortaya çıkardı. Bu bir inovasyondur. Fakat improve çok daha farklıdır. Zaten var olan bir şeyi geliştirmektir arkadaşlar. Bakın, arkamda üç ülke köprüsü var. Bu köprü daha önce developed yapıldı mı? Yapıldı. Ama bugün ne yapıyor? Improve. Birileri tarafından geliştiriliyor. O zaman şunu der miyim? Switzerland, France, Germany are improving this bridge. Bu üç ülke bu köprüyü geliştiriyor. Yani develop olmayan bir şeyi sıfırdan var ettiniz. Improve, var ettiğiniz bu şeyi geliştirdiniz. İki örnek cümleyle bitireceğim. They developed a new AI tool. Onlar yeni bir yapay zeka aleti yaptılar. Var olmayan bir aleti develop yaptılar. Yani ortaya çıkardılar. Researchers are developing a new vaccine. Araştırmacılar yeni bir aşı develop yapıyorlar, create yapıyorlar. Yani var ediyorlar, üretiyorlar. We need to improve our customer service. Biz müşteri hizmetlerimizi geliştirmek zorundayız. İsviçre, Fransa, Almanya'dan bu bilgiyi size gönderdim. Arkadaşlar, diyorsanız ki hocam hoşuma gitti, like akar. Güzel yorum akar. Videoyu kaydetme, paylaşma, orası da sizde, kanal büyüsün diye.